Merhaba arkadaşlar. Bu bir denemedir. Ses kaydı için şu an deneme yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Umarım sesim iyi geliyordur. Herkese selamlar. Ben Bekir Hoca. Nasılsınız bakalım? Şu an canlı yayın başladım bilmiyorum. Bir kontrol edeceğim bir dakika. Evet. YouTuber Bekir Hoca. Bekir Hoca ile beraber ders. Aman Allah'ım ne dersi? Matematik dersi. 552 abone olmuşuz ya. Evet başlamış. Hatta linki atayım arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar bir saniye ben şu linki gruba atayım. Yavaş yavaş gelenler doluyor. Evet. Tüm ekran görünüyor. Tamam. <laughs> İki kullanıcı izliyordu. İki kişi gelmiş, hoş gelmiş. Arkadaşlar, gelen arkadaşlarımız hoş geldiler. Evet. Merhaba Uras. Nasılsın? Hoş geldin. Bekliyorum şu an arkadaşlarımız gelsinler. Birazdan ekranı şu şekilde paylaşıp birkaç kişi daha olalım. Üslü sayılara başlayacağız çünkü arkadaşlar. Üslü sayılar önemli. Nazlı Nisa sen de hoş geldin. Nazlı Nisa sen 10. sınıf değil miydin? Rıdvan sen misin yoksa? Muhtemelen sensin Rıdvan. Merhaba Aynur, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız yayını bir beğenirse böyle çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir yayını beğenelim.
Evet, bugün 29 Eylül 2025, yarın 30 Eylül 2025 arkadaşlar. Eylül ayı 30 gün çekiyor biliyorsunuz. Yani bitiyor, Eylül bitti. Artık sonrası Ekim. Evet. Yeni gelenler yayını bir beğensin arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Yayını beğenip paylaşalım. Hatta varsa sınıf gruplarında da paylaşalım yani. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar benim tahmini sınav tarihim 14 Haziran diye bekliyorum. 14 Haziran'da LGS olacak muhtemelen. Büyük ihtimalle. Eğer 14 Haziran'da yapılırsa bugün itibariyle sadece 257 gün kaldı. Yani LGS sınavı sizin gireceğiniz LGS'ye 257 gün. Bir yıl zaten 365 günde arkadaşlar. Yani bir yıl kalma süresinin 100 günden fazlasını geçtik farkındaysanız. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız da hoş geldiler. Yayını beğenirseniz sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Büyütmeye çalışıyorum kanalımı, web sitemi, içeriğimi tamamıyla. Bunlar sizin desteğinizle olacak. Ya sadece ücretsiz bir şekilde yayını beğenin, kanala abone olun. Herhangi bir ücret vesaire falan istemiyorum. Sizden bunu istiyorum. Bunu da yapabilirsiniz herhalde. Zor bir şey değil. Amacım arkadaşlar daha fazla kişiye ulaşmak, daha fazla kişinin LGS'den daha çok matematik neti yapması. Yani ülkemiz maalesef matematikte biraz zayıfız. Ama son yıllarda yapılan çalışmalarla beraber matematikte netler artmaya başladı. Geçtiğimiz yıl baktığımızda 719 öğrenci full çıkardı. LGS'den, bütün derslerden. Spekülasyonlar, haberler falan vardı ama ben ona inanmıyorum. Hani Milli Eğitim Bakanımız açıklıyor sürekli. Bakanlığın kaynaklarına çalışın. Ders kitabına, işte EBA'ya, yardımcı kaynaklara çalışın. Oradan siz de fullleyebilirsiniz diyor. Bakanımız bunu söylüyor yani. Başka ötesini aramaya gerek yok arkadaşlar. Ben de bu kaynakları kullanmaya çalışıyorum daha fazla. Bakanlığın kaynaklarını. Özellikle geçmiş yıllarda çıkan sorular, örnek sorular, onları çözmeye çalışıyorum. Kazanımla ilgili gitmeye çalışıyorum. Kazanımın amacı ne? Vesaire. Şimdi bazı kaynaklar kazanım amacına çıkıp zor sormaya çalışıyorlar ama ona da gerek yok. Yani biraz paragraf çözüyorsunuz. Bol bol kitap okumayı seviyorsanız matematik sorularını da rahatlıkla eğer kazanımı da biliyorsanız çözersiniz zaten arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz bekledik. Ekran geliyor galiba şu anda güzel bir şekilde. Ben şunu yapacağım. Ekranıma. Büşra hoş geldin. Aleykümselam. Evet, 13 kişi olduk. Canlı yayın derslerimiz arkadaşlar sürekli artıyor katılımcı sayısı. Aslında bu dersi biz şeyde yapmıştık hatırlıyorsanız. Hafta sonu yapmıştık. Fakat önemli olduğu için ben bir daha YouTube'dan yapmayı istedim. O yüzden sizi davet ettim dersime. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım sizin ve benim için verimli olur. Daha da gelecek arkadaşlarımız varsa onları da bekliyoruz. Paylaşın yayını. Yeni gelenler yayını beğenirse sevinirim. Merhaba, hoş geldin Derin.
Onlar da faydalansın arkadaşlar. Sınıf arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız. Herkes faydalansın. Matematiği ne kadar çok kişiye ulaştırırsak benim için o kadar iyidir arkadaşlar. Evet. Şimdi başlayalım isterseniz. Negatif tam sayı kuvveti nedir? Aslında konumuzun adı tam sayıların tam sayı kuvvetleri. Şimdi biz negatif ve pozitif tabanın kuvvetini hep her zaman 0 veya arkadaşlar pozitif tam sayı aldık. Bu sefer negatif kuvvette alıyoruz. Bir sayının negatif kuvveti o sayının pozitif kuvvetinin çarpma işlemine göre tersidir. Yani sayıyı takla attırıyoruz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bir matematik öğretmeni şöyle açıklıyordu. Hayatımızda taşıdığımız negatif insanlar bizi alaşağı eder. Onun gibi düşünebilirsiniz. Üzerinde eğer bir sayı eksi negatif bir kuvvet taşıyorsa onu alaşağı ediyor arkadaşlar. Yani takla attırıyor. Hocam nasıl takla attı? Bak burada takla atmayı iyi öğrenin. Bunun paydası 1'dir. Her sayının üslü sayı da olsa paydası gizli olarak 1'dir arkadaşlar. Burada yer değiştirdiği zaman a üzeri eksi n paydaya 1 yukarı geldi. Paya geldi. Bak paydaya geldiği zaman kuvveti ne oldu? Negatifti çift oldu bak. Ya, özür diliyorum. Pozitif oldu. Tamam mı? Kuvveti pozitif oldu. Mesela bakalım 5 üzeri eksi 2. Kuvveti negatif arkadaşlar. Öncelikle üslü sayılarda unutmayın negatif kuvveti siz yok etmeniz, bunun için de takla attırıyorsunuz. 1 bölü 5 üzeri 2 oluyor. Bu da 1 bölü 25. Bu arkadaşlar sonuç pozitiftir. 1 bölü 25 negatif bir değer değildir. Hocam 5 üzeri eksi 2 eksi 25'e mi eşit? Hayır, eksi 25'e eşit değildir. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nurcan, Uras, Emine merhaba, hoş geldiniz. Yayını beğenip paylaşalım arkadaşlar. Başladım bu arada ben de dersimize. Evet. Burada öğrenciler çok hata yapıyor. Negatif üs olunca hocam ya bu sayı negatiftir diyor. Hayır, taban eğer pozitifse üs asla negatif yapmaz. Şimdi bakalım. Eksi 3'ün eksi 4. kuvveti diyor bakın. Eksi 3'ün eksi 4. kuvveti. Şimdi burada ne oldu? Taban negatif, kuvvet de negatif. Önce yapman gereken negatif kuvveti yok edeceksin. Bunun için arkadaşlar takla attırıyorsun. Yani 1 bölü eksi 3 üzeri 4 yazdın. 1 bölü eksi 3 üzeri 4 yazdıktan sonra ne oldu bak? 1 bölü 81 oldu. Nasıl oldu bu hocam? Eksi 3 kuvvetine çift. Üst çift olduğu için sonuçta pozitif oluyor. Burada yazmış bak. Dikkat et. Eksi 2 üzeri eksi 3'e bakalım. Şimdi taban negatif. Kuvvet negatif fakat kuvvet tek sayı arkadaşlar. Öncelikle yapmam gereken şey üssü negatiflikten kurtarıyorum. Aşağıya aldım. 1 bölü eksi 2 üzeri 3 oldu. Bu da arkadaşlar üssü negatiflikten kurtuldu fakat sayı taban kendisi negatif olduğu için kuvveti de tek sayı olduğu için sonuç negatif oluyor. Pay veya payda da bir tane eksi işareti varsa bunu kesir çizgisinin önüne alıyoruz. Sonuç eksi 1 bölü 8. Üst tek olduğu için sonuç negatif oldu. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Şuradan sohbeti şuradan açabiliyordum galiba. Bir dakika.
YouTube Live kontrol paneli. Çünkü orada takip etmesi zor oluyor. Yok ya, bu değildi. Sohbet miydi? Ha, sohbet. Direkt sohbet açıyordum. Pardon. Yanlış oldu. Tamam. Evet. Tamam, harikasınız. Yorumlarınızı da yazın arkadaşlar sohbete. Birazdan sorular geliyor. Evet. Rasyonel sayılarda negatif kuvvet diyor. Kural şudur. A bölü B'nin eksi n'ninci kuvveti. A bölü N'nin eksi n'ninci kuvveti ne anlama geliyor burada? A bölü B diye bir rasyonel sayı var. Bunun kuvveti negatif olmuş. Bunu arkadaşlar negatiflikten kurtarmak istiyorsan pay ve payda yer değiştiriyor. Takla atıyor. Bu da B bölü A oldu. Kuvveti ne oldu? Kesir takla atar. Üst pozitife döner arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Mesela 2 bölü 3 üzeri eksi 3 demiş. Üst negatif. Kesiri takla attırıyoruz hemen. Takla attırdığım için ne olacak burada? 3 bölü 2 oldu. 3 bölü 2'nin kübünden 27 bölü 8 oldu. Dikkat edelim diyor. Bakın arkadaşlar buralar önemli. Negatif kuvvet sayının işaretini değiştirmez. Sadece sayıyı ters çevirir. Sayının işaretini değiştirebileceğim şey arkadaşlar, eğer taban negatif, kuvvet çift ise sayı pozitif oluyordu. Sadece burada değişiyor. Başka değişmiyor. Hocam eksi 5'i aldım. Kuvvetini eksi 2 yaptım. Bu ne oluyor? Bak adım adım yapıyorum. Öncelikle üssü arkadaşlar negatiflikten kurtar. 1 bölü eksi 5'in karesi. Devam ediyorum. Üssü negatiflikten kurtardım. Tamam. İş bitti mi? Bitmedi. Eksi 5'in karesi. Şimdi taban negatif. Kuvvet çift. Sonuç ne olacak? 1 bölü 25 olacak. Evet, LGS 2007 27 tayfa gelmiş. Aman Allah'ım, erken gelmiş onlar. Uyanıklar. Onlar şimdiden matematiği fullemek istiyorlar. Farkındayım ben. İnşallah fullleyecekler bakalım. Anladık mı arkadaşlar? 1 bölü 25 oldu. Peki. Bak şimdi şöyle yapalım. 5'in eksi ikinci kuvveti. İlk başta vardı. Evet. Ne oluyordu? Önce negatif üstten kurtarıyorum. 5 üzeri 2 oldu. Bu da 1 bölü 25 olur arkadaşlar. Yani negatif üs pozitif bir sayı asla negatif yapmıyor arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. Devam ediyorum. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitiftir. Bunu söylemiştik. Evet. Negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. 7. sınıf konusu. Bak burada da karşımıza geldi. 7'den 8'e diye ben hazırlık videoları yapmıştım arkadaşlar. Yazın. Eğer orayı izlediyseniz orada detaylı şekilde bahsetmiştim. Yine izleyebilirsiniz unuttuysanız. Bakın önemli bir yer. Eksi a üzeri n. Burayı işaretleyelim. İle eksi a üzeri n aynı şey değil arkadaşlar. Neden aynı şey değil? Çünkü birinde parantez var, birinde yok. Bazen sahtekarlık yapıyorlar. Sorularda şöyle yapıyor bak. Eksi a üzeri n koyuyor. Parantez koyuyor. Bu parantez koyma seni aldatmasın. Burada seni kandırmak istiyor. Bu parantezin bir etkisi yok. Bu yine parantez yokmuş gibi olur yani. Eşit. Tamam.
Dersler yaklaşık yarım saat, yani 25-30 dakika, bazen 40 dakika o şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani yarım saati geçmemeye çalışıyorum. Çok dikkatiniz dağılmasın. Evet. Birincisi eksi işareti etkilenmez. İkincisinde üst parantezin içindeki eksiyi de etkiler. Özellikle çift ise pozitif yapar. Mesela eksi 2'nin dördüncü kuvveti eşit midir? Eksi 2'nin dördüncü kuvveti eşit midir? Değildir değil mi? Eşit değil arkadaşlar. Çünkü eksi 2'nin dördüncü kuvvetini aldığında sen bu çift kuvvet sadece 2'yi etkiliyor. Eksiyi etkilemiyor arkadaşlar. Eksi 16 olur. Fakat burada yan taraftaki eksi 2'nin parantez içerisinde dördüncü kuvvetini alırsan o zaman eksiyi de etkiliyor. Bu yüzden bunun sonucu 16 oluyor. Pozitif. Eksi 16 da arkadaşlar 16'ya eşit değil. Hocam böyle olsaydı ne olacaktı? Parantez de var. Ya bu parantez etkisiz, herhangi bir etkisi yok. Tamam mı? Bu parantez etkilemiyor. Senin kafanı karıştırmak için konmuş. Ha, bakanlık arkadaşlar böyle hiç bugüne kadar sormadı ama bazı kaynaklarda ve kitaplarda görüyorum. Kullanılıyor. Hani kafanızı karıştırmaz. Bu da yine eksi 16'ya eşit. Hani parantez olsa da olmasa da. İlla ki her parantez bize şey yapmıyor. Tamam. Geçiyorum. Burayla ilgili anlamadığınız yer yoktur umarım. Devam edelim. Bakalım sorular var. Evet, sorularımıza bakalım. Geldik şimdi. 2 üzeri eksi 3 artı 4 üzeri eksi 1 işleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi soru. Bu soruyu çözmem için benim öncelikle bunları negatif üslerden kurtarmam lazım. Bu 1 bölü 2 üzeri 3 olur. Bu da 1 bölü 4 olur değil mi? Hocam niye 1 yazmadık? Ya 1 yazsam da yazmasam da onun kuvvetinin 1 olduğunu biliyorsun. Nurcan soru sormuş, ona cevap vereyim. Normalde bizim WhatsApp grubumuz var. Kayıtlı mısın bilmiyorum oraya. Şimdi WhatsApp grubunu da paylaşayım. Ha. Bu arada yayına gelenler yayını beğensin, paylaşsın, kanalıma abone olsun lütfen arkadaşlar. Çok memnun olurum. Şu WhatsApp grubunu paylaşıyorum ben şimdi. WhatsApp grubunda arkadaşlar 345 üyemiz var maşallah. Sürekli de artıyor. Şuradan öncelikle WhatsApp grubuna üye olabilirsin. Ben haftada 1-2 ders yapmaya çalışıyorum. Önemli konularda oldukça fazla yayın yapmaya çalışıyorum. Çünkü detaylı olması için birkaç kere anlatmak gerekiyor kalıcı olması için. Takip edersen gruptan öğrenirsin. Eğer WhatsApp grubuna abone değilsen, üye değilsen ücretsiz bir şekilde katılabilirsin, üye olabilirsin. Tamam. Ha, kayıtlı mısın? Haftada kaç gün? Zaten hafta sonu işliyoruz. Değil mi? Hafta sonu katılıyorsundur derslere. Bunu da pazartesi günü için bir tekrar olsun diye haftaya böyle başlayalım diye söyledim. Evet, devam ediyorum. Tamam. Cevaplar gelmeye başladı. Şimdi 1 bölü 2 üzeri 3 1 bölü 8'dir. 1 bölü 4. Kesirleri toplarken paydaları eşliyordum. Bunu 2 ile genişlettim. 1 bölü 8 artı 2 bölü 8'den 3 bölü 8 oldu. Evet, aferin. 3 bölü 8 bulan Mehtap var. Doğru olmamış Büşra. Bak ne yaptık? Paydalar eşitledik. 2 ile genişletmeyi unutma, tamam mı? Oraya dikkat. Evet, geldik soru 2. Eksi 5'in eksi 2. ifadesi, kuvvetin ifadesinin değeri A. Eksi 5'in eksi 2. kuvvetin ifadesinin değeri B ise A artı B kaçtı? Bakın aynı görünüyor fakat arada ne var? Birinde parantez var, birinde yok. Şimdi hemen şunu bulalım. Bu ne olacak arkadaşlar? 1 bölü eksi 5'in karesi, bu da eşittir 1 bölü 25 oldu. Bu da A'ya eşitmiş. Şunu bulalım. Eksi 1 bölü 5'in karesi, bu da eşittir eksi 1 bölü 25 oldu. A artı B'yi soruyor. Bu da B oldu. A artı B'yi toplayacağız. <clears throat> A artı B. Yani 1 bölü 25 ile topluyorum. Eksi 1 bölü 25. Bu da arkadaşlar 0 bölü 25'ten ne yaptı? 0 yaptı. Soru 2 0 olacaktı. Tamam, devam ediyoruz. Evet, yayına yeni gelenler yayını beğensin. Kanalıma da abone değilse abone olursa sevinirim arkadaşlar. Güzel bir soru. Bakın sıralama sorusu arkadaşlar. Bursluluk sınavında, LGS'de böyle sorular gelebilir. Yani bırakın yani YKS'de, TYT'de, KPSS'de bile böyle sorular gelebiliyor. Şimdiden çözmüş olalım. Bakalım. A eşittir eksi 2'nin eksi 4. kuvveti. B eşittir 5'in eksi 2. kuvveti. C eşittir eksi 3'ün eksi 3'ü olduğuna göre A, B, C sayılarının doğru sıralanışı hangisi? Şimdi A'ya bakalım. A'nın değerini bulalım arkadaşlar. Öncelikle 1 bölü eksi 2'nin 4. kuvvetinden 1 bölü 16 oldu. B'yi bulalım. 1 bölü 5'in karesinden 1 bölü 25 oldu. Bu B. Bu da A. C'ye bakalım. 1 bölü eksi 3'ün kübünden 1 bölü eksi 27, bu da eşittir eksi 1 bölü 27 oldu. Tamam. Şimdi baktığımda A ve B pozitif, C ise negatif oldu. Burada en küçük C'dir arkadaşlar. O zaman neyi bulmam lazım benim? A mı büyük, B mi büyük? Buna bakmam lazım. Şimdi baktığımda 1 bölü 16 ve 1 bölü 25 payları eşit arkadaşlar. Paydaları farklı. Payları eşit, paydaları farklı olduğunda paydası büyük olan daha küçük oluyordu. Yani 1 bölü 16 daha büyüktü. Bunu nasıl düşünüyorduk? İşte bir pasta var. 16 kişi yiyecek. Sen de bunlardan birisin. Pastayı 16'ya böldük. Bir dilim yedin. Bir de 25 kişi var. Orada da bir dilim yiyorsun. Hangisinde çok yemiş olursun? Tabii ki 1 bölü 16 daha çok yemiş olursun. Zaten en küçük de burada arkadaşlar. Eksi 1 bölü 27 idi. Negatifti. Doğru sıralanış ne oluyor? C küçüktür, B küçüktür, A oldu. Yani bu soru tipiyle pek çok yerde karşılaşabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, geldik yeni bir soru tipine. Bakalım 2 üzeri eksi 1 artı 5 üzeri eksi 1'in eksi 1. kuvvet işleminin sonucu kaçtır? Evet, yapabilir misiniz? Bence yapabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle parantez içinde yapmanız lazım. Hemen parantez içinde yapalım. Bakın 1 bölü 2 artı 1 bölü 5 üzeri eksi 1 olacak. Şimdi bunların paydalarını eşleyelim. Eşlediğimde arkadaşlar 5 bölü 10 artı 2 bölü 10 üzeri eksi 1. Bu da eşittir 7 bölü 10'un eksi 1. kuvveti oldu. Eksi 1. kuvvet aslında şu anlama geliyor. Kesiri ters çevir. Rasyonel sayıyı ters çevir. Tamam. Ters çevirirsek ne olacak? 10 bölü 7 olur. Doğru cevabımız arkadaşlar. Aferin, güzel yapıyorsunuz. Aynur bir hata olmuş. Önceki soru A büyük B büyük C. Ha, tamam, sen sıralamayı ters yazmışsın. Tamam, doğru yazmışsın. Pardon, doğru bulmuşsun. Ben sıralamayı küçükten büyüğe yazdım. Sen büyükten küçüğe yazmışsın. O da doğru. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bir kalp atayım size şöyle. Yok, 100 attım ben. Kalp attım, hadi bakalım. Böyle kalp oluyor mu? 10 bölü 7, evet doğru Büşra, aferin. 1 bölü 625 eşittir 5 üzeri x eşitliğinde x yerine gelmesi gereken tam sayı kaçtır demiş arkadaşlar. Hocam bazen geç geliyor yorum. Evet, yani yorumlar geç geliyor arkadaşlar. Ben de bu alanda yeniyim. Canlı yayın konusunda. Ha, pandemi sürecinde çok fazla canlı ders vesaire falan yaptım ama canlı ders konusunda ben de yeni, yani YouTube üzerinden yeniyim. Olabiliyor böyle şeyler. Acemiliğimize verin. Güzel tarafı da bu zaten. Bu arada yayına yeni gelen öğrenciler yayını beğenip paylaşırsa sevinirim. Kanalıma da abone değilse abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Geldik bu soruya. 1 bölü 625 eşittir 5 üzeri x eşitliğinde x yerine gelmesi gereken tam sayı kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada <clears throat> 625'in 5'in kaçıncı kuvvetli olduğunu bilmen gerekli. Ben biliyorum. Sen de biliyorsundur. 5 üzeri 4'tür arkadaşlar. 1 bölü 5 üzeri 4, 5 üzeri x haline getirmem için benim 5 bölü 4 arkadaşlar yukarı alacağım. 5 bölü 4'ü ben 1 bölü 5 üzeri 4'ü yukarı alırsam 5 üzeri eksi 4 olur. Bu da eşittir 5 üzeri x oldu. Üslü sayılarda taban eşitse üst de eşit olmak zorunda arkadaşlar. O da ne olacak o zaman? X eşittir eksi 4 oluyor. Aferin. Doğru bildiniz. Evet. Şimdi şu da var. O detayı da ben şöyle vereyim. Mesela geliyor 1 bölü 7 üzeri eksi 2. Hocam burada ne yapacağız diyor. Negatif bak. Üssü paydada vermiş. Çok kolay. Ne yapacaksın?
7 üzeri 2 olarak yukarı alacaksın. Ha, bir daha paydayı almaya çalışma. Alırsan mantıken zaten matematiksel açıklamada çarpıp tekrar eski haline alabiliyorsun ama payda da olduğu zaman negatif üs olursa doğruca paya alabilirsin. Evet arkadaşlar, yayını burada bitireceğim ben dersimizi. Konuyu daha fazla uzatmayalım yayınımızı. Çünkü diğer konuları da geçeceğiz. Nedir? Bu üssün üssü konusu var. Üslü sayılarda işlemler var. Çarpması, bölmesi, toplaması, çıkarması. Onları da sonraki derste yapacağız. Bu haftanın konusu olduğu için şimdi yaptım. Birinci dönem konuları önemli. Dikkat edin. Birinci dönem konularını ben yavaş giderim her zaman. Detaylı bir şekilde anlatırım öğrencilerime. Çünkü ikinci dönem yani sonraki konulara temel kaynak teşkil ediyor arkadaşlar. Bir de çok soru geliyor. O yüzden iyi öğrenin. Evet, hoş geldiniz. Doğru bulanları da tebrik ediyorum arkadaşlar. Yayınıma katıldığınız için de teşekkür ediyorum. Ben şimdi yayını bitireceğim. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Kanalıma yeni gelenler de kanalıma abone olsunlar. Bu şekilde yayın devam edecek. Yukarıya ben linkini bırakmıştım. Sohbet linkini. Özür diliyorum. Sohbet diyorum. Sohbette WhatsApp linkini bırakmıştım. Tekrar bırakıyorum. Oraya tıklayıp benim LGS ile ilgili WhatsApp kanalıma, grubuma üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz yine cumartesi günü olacak muhtemelen, hafta sonu. Hafta sonu da her hafta sonu ders yapmaya çalışıyorum Büşra. O zaman da katılabilirsin. Evet, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkürler yorumlarınız için.